Merhaba Ebrar, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sevgili Ebrar, seninle tanışıklığım şöyle bir hikayeye dayanıyor. Ya bir öğrenci var yedinci sınıfta, nasıl okuyor, nasıl iyi bir okuyucu, ne kadar çok kitap okuyor dediklerinde böyle seninle tanışmak istedim. Hakikaten de biz anne babalar uzun yıllardır okumayan çocukları şikayetleriyle duyuyoruz. Ay bizim çocuk hiç okumuyor, kitabın yüzünü açmıyor, kitaba bakmıyor derken bir de bu hikayenin tam tersindeki çocuklar var. Hiç görmediğimiz çocuklar, çok okuyan çocuklar. Sen çok okuyan çocuklar olarak aramızdasın. Hadi bakalım. Çok okumak nedir? Okuma aşkı nasıl başladı? Ne oluyor sana? Niye okuyorsun Ebrar bu kadar?
Aslında şu şekilde, mesela okumam için veya okumayı sevmem için ilk başta başlarken doğru kitapları seçmemiz gerekiyor. Bu da ebeveynlere kalıyor tabii ki. İşte benim çocuğum kitap okumuyor falan aslında biraz saçma çünkü onların da biraz uğraşması gerekiyor yani kitapları seçmeye yardımcı olmak için. Çünkü yanlış kitap seçince çocuk kitapların çok sıkıcı ve böyle e, gereksiz olduğunu düşünüyor.
Ya da zorunlu olduğunu düşünüyor.
Evet. Ama böyle düzgün onun yeteneklerine veya onun ilgisine uygun kitaplar alınca böyle kitapların eğlenceli olduğunu düşünüyor.
Yani aslında bu işin bir parçası da anne baba. O zaman şöyle söyleyebilir miyim? Ebrar'ın anne ve babası Ebrar küçükken, yani ilkokul birden sonra ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta Ebrar'ı doğru kitaplarla karşılaştırdılar. Bu nasıl oldu? Kitapçıya mı gittiniz? Onlar eve getirdikleri odanda bir kütüphanem mi vardı? Nasıl beslendin kitapla?
Aslında şöyle, me- mesela böyle ç- üstünde çalışmış, kitaplar üzerinde çalışmış editörler, editörler ve yazarların fikirlerini aldık ilk başta. Bu bir risk yani ilk baştaki durum. Böyle işte çok kendi işine kendini adamış insanlardan, editörlerden yardım aldık. Ondan sonrası zaten sevdiğimiz yazarlardan, sevdiğimiz türlerden devam ettik.
Peki bu risk dediğim bölümde e, annenin mi babanın tercihi miydi o editörleri takip etmek, onların önerilerini ve eleştirilerini dinleyerek sana kitap seçmek Ebrar?
Aslında ikisi de benim için çalıştılar. Yani annem araştırdı, babam da bir yandan araştırdı aslında.
İlk okuma yazmaya geçtiğin dönemlerden öncesinde annen ve baban uyku öncesi kitap okur muydu? Uyumadan önce kitap okur muydu? Bunun bugünkü okumana etkisi var mı?
Evet, hep okurlardı. E, hatta mesela geceleri hep böyle şey yapardık. Okumadan, yatmadan önce hep okurlardı bana, işte masal okurlardı. Hala mesela benim bir kardeş, kardeşim var. Ona da hala kitap okuyorlar. Mesela kitap okuma alışkanlığı kazanmaları için veya böyle mesela biraz eğlenceli kitaplar olması gerekiyor tabii ki.
Biraz güldürsün değil mi?
Yani evet, biraz hem böyle eğlenceli kitaplar olması gerekiyor. Onları okuyunca çocuk meraklanıyor işte kitaplar nasıl bu kadar eğlenceli oluyor, ben de okuyabilir miyim Öyle bir meraka kapılıyorlar. Sonra onlar da kitap okumaya başlıyorlar aslında.
Peki Ebrar okuma yazmayı öğrendi ve kendi kitaplarını almaya, seçmeye ve okumaya başladı. Geçmişe gittiğinde, ki on bir yaşındasın Ebrar, değil mi? on bir yaşından biraz geriye gittiğimizde, ilkokul bir ikiye geldiğinde, ya şu kitabı okuduğumda kitap okumanın ne kadar keyifli olduğunu yeniden anladım dediğin başucu kitapların var mı? O ilk yıllarına ait, ilk okuma yazma yıllarına ait.
Tabii ki vardır ama şöyle mesela <clears throat> başucu kitabı derken şöyle yapıyorduk biz. Bir kitap alıyorduk, biliyorsunuzdur setler.
Hı hı.
Sürekli işte set alıyorduk. İnce ince on sayfalık setler alıyorduk. Onlar genellikle güzel oluyordu. Özel olarak bir tane böyle başucu kitabım yok.
Hı hı.
Ama işte o seriler, bazı seriler güzel oluyordu.
Peki Ebrar'ın okuma serüveninde yayın evi mi, yazar mı, editör mü, eleştirmen mi, kimlerin etkisinde kalarak büyüme yolculuğunda kitap seçmeye başladın?
Aslında şöyle, yazarlar benim için daha önemli. Yani yazarların mesela bir karakteri vardır, ona göre kitap yazarlar.
Hı hı.
A kitabı varsa e, onun yazarı mesela bensem B kitabı da benim karakterimle yazılmıştır. O yüzden ben A kitabını sevdiysem B kitabını da severim. O yüzden yazarlar benim için daha önemli.
Peki yurt dışından takip ettiğin yazarlar var mı? Şu kişinin kitabı çıktığında anında alırım, hatta kitabını beklerim ya da bu yazarın bütün kitaplarını okudum dediğin yazarlar var mı?
Var. Ee, aslında bütün kitaplarını okuduğum yazarlar var. Hatta hep neredeyse hepsi yabancı. Çünkü daha ne bileyim evrensel yazıyorlar gibi geliyor bana. Tabii şey Türk yazarlarımız da kötü değil ama şey sanki yurt dışındaki yabancı yazarlar daha evrensel yazıyor gibi geliyor bana. Evet, Türk yazarlarımız da var benim çok sevdiğim, hatta tüm kitaplarını okudum ama yabancıları tercih ediyorum yani.
Peki ilk beş listen, yani şu beş yazarı e, ilk beşe koyarım dediğin Ebrar.
Alice Barrett var, e, Thomas Taylor var, Da- Darren Simpson var, Mia Sertworth'u seviyorum, Michael Ende var.
Hı hı. Peki tür.
Michelle.
Şimdi şu türü merak ediyorum. Tür seçer misin yoksa yelpazen geniştir, merak edip farklı türlerde de okuma yapar mısın?
Şöyle, ben fantastik seviyorum aslında. Distopya falan ilgim oraya doğru. Ama sürekli farklı kitaplar denedim, işte psikoloji dersiniz ya da başka türler denedim. Ama onlar, onlara kendimi yakın hissedemedim. O yüzden şu an fantastikten devam ediyorum.
Peki devam ediyorum. Ebrar, kitap okumak sende neyi değiştirdi?
Aslında kitap okumak farklı bakış açılar kazanmamı sağlıyor. Yani böyle şey, tamamen değiştim diyem diyemem yani Ba- başka biriyken bambaşka biri oldum diyemem ama farklı bakış açıları, Farklı durumlarda ne yapmam gerekile, gerekebileceği falan onlar aslında önemli.
Peki yedinci sınıfsın değil mi Ebrar?
Evet.
Ee, gelecek yılda e, bir lise giriş sınavının olduğu bir yıla doğru ilerliyorsun. Şimdi birçok e, öğrenci e, çok sevdiği hobilerinden kopuyor ve test çözmeye yöneliyor. Bildiğim kadarıyla sen kitap okuma alışkanlığından vazgeçmiyorsun. Bu seni nereye taşıyacak? İkisini beraber yürütebilecek misin? Bu onu besleyecek mi?
Aslında kitap okumak da L G S'yi etkiler diye düşünüyorum. Çünkü
Ben de öyle düşünüyorum. O da laf aramızda kalsın. Devam.
evet, e, çünkü mesela herkes böyle L G S'den bahsederken işte L G S'de okuma anlama sorularını e, anlamak için işte kitap okumanız gerekiyor. Kitap okumak L G S'nin e, şey L G S çalışmanın yarısı işte falan diyorlar. Aslında kitap okumaya devam edeceğim çünkü bu benim ka- katkım olacak.
Hı hı.
İkisini birleştireceğim yani bir test çözeceğim, bir kitap okuyacağım.
Çok sevdiğin arkadaşlarım var. Çok yakın olduğun, ama selamlaştığın arkadaşlarım var. Kitap okumak bulaşıcı mıdır? Senin de, sendeki kitap merakı arkadaşlarına da bulaştı mı?
Aslında benim kitap merakımın onlara bulaşması için onların da böyle bir ön şeyi olması gerekiyor bence.
Hazır bulmuşlukları.
Evet, ön hazırlığı olması gerekiyor. Çünkü ben mesela onlara o kitabı anlatmaya başladığımda eğer onlar kitaplara meraklı değillerse işte sıkılıyorlar yani anlatmasalar da söylemeseler de sıkılıyorlar.
Sen de belli bir süreden sonra anlatmayı bırakıyorsun değil mi?
<laughs> Evet.
Seçici. Ama kitabı sevenleri de anlatmaya devam ediyorsundur sanırım. Ebrar, ileride ne yapmak istiyorsun?
Hmm, kitap yazmak istiyorum, kitap okumak istiyorum çoğunlukla. Resim çizmek istiyorum ama bunların hiçbirini böyle şey gibi yapmak istemiyorum. Meslek gibi yapmak istemiyorum. Hobi olarak yapmak istiyorum.
Yabancı yazarlara kitaplar da çok fazla okuyorsun. Çevirmenin fark ettiğini düşünen bir okuyucu musun?
Aslında evet, çevirmen çok şey yapıyor, işte etki ediyor kitabı. Mesela çevirmen kendi duygularını yansıtamıyorsa o kitap e, ne kadar güzel olursa olsun güzel çevrilmediği için sıkıcı bir kitaba dönüyor. Ama eğer çevirmen aldığı bilgiyi duygularını yansıtarak verebiliyorsa o güzel bir kitap oluyor. Ne kadar kötü bir kitap olsa da.
Peki ne kadar kötü kitap olsa da dedin. E, kitap aldın, heyecanla başladın, akmıyor. Sevmedin kitabı ve kitap sana göre kötü bir kitap. Azimlisindir, sonunu getirip bitirir misin? Yok, abartmam, kenara koyarım, başka kitaba geçerim der misin?
Aslında ben e, birkaç kere onunla karşılaştım. Okuduğum öyle sevmediğim, akmadığı kitapları bırakıyorum yani. Kendimi zorlamıyorum çünkü ne kadar zorlarsam anlamayacağım yani sıkılacağım. Kitap okurken de sıkılmanın bir anlamı yok zaten. Kitap okumak, sıkılmamak, eğlenmek için. Bırakıyorum, daha sonra okuyorum. Mesela ilkokulda okuduğum kitabı sevmediysem, akmadıysa ortaokulda okuyorum. Ortaokulda da yani okuyabiliyorum, akıyor mesela.
Akmıyorsa. Peki boyundan büyük kitap okumak.
Şimdi bazen görüyorum küçük çocukların elinde kocaman kitaplar var. Hadi kitap isimlerini söylemeyeyim ama ilkokul üçte okunmayacak bir kitabı görüyorum. Aslında demin verdiğin örnek de oradan. Ben bunu lisede okurum dediğin, ayırdığın, zihnine yazdığın kitaplar var mı? Hiç almadığın da olabilir. Yani şu yazarı merak ediyorum ama şu an yaşıma uygun değil. Şu zamanda okuyacağım dediğin yazarlar var mı?
Aslında şöyle, klasiklere ben lisede başlamayı düşünüyorum. Çünkü ortaokulda yani böyle çok okuyabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü şu an annem okuyor mesela onları. Lisede okuyabilirsin çünkü diyor. Çünkü biraz şey ağır kitaplar. Ee, o yüzden onları lisede başlamayı düşünüyorum.
Lisede başlayacağın için heyecan veriyor mu bu sana?
E, veriyor aslında.
Kitap sevmek böyle bir şey herhalde. İleride okuyacağım diye de heyecanlanıyor olmak. Peki Ebrar, bir çocuk var seninle aynı yaşta ve annesi babası doğru seçkileri yapamamış, iyi kitapla da karşılaşamamış ya da iyi yazarla, sevdiği bir yazarla da tanışamamış bir arkadaşın olduğunu düşün. Ve ona bir kitabın, kitap okumanın çok büyük bir aşk olduğunu anlatmak isteyecek olsan ne derdin ona?
Ona e, aslında benim ona söyleyeceğim şeyleri o kitap okumadan anlayamaz. O yüzden benim gerçekten çok sevdiğim kitapları ona bir şans vermesi için e, verirdim.
Peki yedinci sınıftaki bir arkadaşına bir şans versin diye bir kitap bırakacaksın masasına. Hangi kitabı bırakırsın? Arkadaşından arkadaşına fark edeceğini biliyorum ama kalbinden geçen yedinci sınıfta hangi kitabı birinin masasının üstüne koyup giderdin? Buna bir şans ver diye.
Az önce söylediğim gibi o beş yazarın kitaplarını koyardım. Çünkü gerçekten çok akıcı kitap.
Ebrar, senin gibi bu büyüme yolculuğunda senin gibi çok okuyan arkadaşların oldu mu? Onlarla ilişkin nasıldı?
Aslında şöyle, birinci sınıfta sadece bir arkadaşım vardı. Ondan sonra daha öyle hiç arkadaşımla karşılaşmadım. Hepsi işte video oyunları veya işte günlük hayatta arkadaşlıklar falan hep onunla ilgili.
Cep telefonun var mı?
Cep telefonum var, evet.
Ekran süren nasıl?
E, günde maksimum yarım saat. Hafta sonu işte film izlersem değişiyor.
Peki tamam, yok hafta içinden söz ediyorum. Şunu merak ediyorum. Bu kuralı ailen mi koydu, senin kendi kendine aldığın bir kural mı bu?
Aslında bu böyle kural gibi değil de yani günlük hayatımda o kadar bakıyorum yani e, daha fazla bakamıyorum.
Bu tercih o zaman. Bu senin tercihin.
Evet. Kural değil.
Kural değil. Filmini izlediğin, kitabını okuduğun eserler var mı?
Var, evet.
Bir örnek verir misin?
Harry Potter var.
Harry Potter, başka?
Yüzüklerin Efendisi var.
Yüzüklerin Efendisi var. Hemen o zaman soruyorum.
Ee,
Yüzüklerin Efendisi'nin filmi mi, kitabı mı?
kitabı.
Neden kitabı?
Çünkü duyguları ve hareketleri böyle daha iyi anlatmışlar. Mesela e, filmde bir adamın yürüdüğünü görüyorsanız kitapta işte hızlıca işine yetişmek için yürümeye çalışıyordu yazıyor mesela. Duygularını da anlatıyor.
Ebrar, teşekkür ederim. Seni tanımış olmak harika. Yolculuğun kitaplı olmaya devam etsin. Çok teşekkürler.
Rica ederim.